Evet değerli izleyiciler, Türkiye'nin gezi, tatil ve tanıtım kanalından size selamlar. Ben Mesut Adıgüzel, yine ülkemizin bambaşka bir yerinden, Diyarbakır'dan size selamlar. Burada video çekimleri yaptık değerli arkadaşlar. Neredeyse gezilecek ve görecek yerlerin Diyarbakır'ın birçoğunu videoya aldık. Bu da o videolardan bir tanesi. Diyarbakır Ulu Cami. Diğer videolarımız içinde Diyarbakır gezilecek yerler oynatma listemizden bakabiliyorsun arkadaşlar. Ulu Cami hakkında biz bilgi verelim videomuzu izlerken. Büyük bir şaheser Diyarbakır Ulu Camii. Diyarbakır'da bulunan Ulu Cami Anadolu'nun en eski tarihi değerlerinden birisidir. Cami Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde 639 yılında şehrin merkezindeki en büyük mabet olan Martoma Kilisesi'nin bulunduğu yere yapılmıştır. Sonrasında ise 1091 yılında Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah'ın emriyle büyük bir onarım görmüştür. Ulu Cami çeşitli dönemlerde gördüğü tadilat ve onarımla bugünkü halini almıştır. Büyük Selçuklu hükümdarı olan Melikşah, Nisanoğulları ile İnal, Anadolu Selçuklu hükümdarı olan Gıyasettin Keyhüsrev, Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan, Artuklular ve Osmanlı padişahların çoğuna ait kitabeler caminin muhtelif yerlerinde yer almaktadır. İslam döneminin ünlü Şam Emeviye Camii'nin Anadolu'ya yansıması olarak değerlendirilen Diyarbakır Ulu Camii, İslam alemi tarafından 5. Harem-i Şerif olarak kabul görülmüştür. Diyarbakır Ulu Camii'nin avluya bakan cephelerinde farklı dönemlere ait mimari benzemeler, kabartma ve yazıtlar muntazam bir şekilde caminin özelliğini ön plana çıkarmaktadır. Tarihin her döneminde ibadet merkezi olarak kullanılan Ulu Cami, Diyarbakır'daki en büyük yapılar topluluğudur. Bu yapının iki camisi, yani Hanefiler ve Şafiler bölümü, iki medresesi, bunlar da Zinciriye ve Mesudiye Medresesi, Doğu Batı Minaresi, Maksuresi, Abdesthane kısımlarından oluşmakta olan bütün bu külliyenin ortasında büyük dikdörtgen bir avlu yer almaktadır. Camiye giriş 3 ayrı yerden sağlanır. Doğu tarafında bulunan kapıya ana yani taş kapı denir.
Bu giriş kapısının her iki köşesinde aslanla boğa mücadelesini simgeleyen ve simetrik olarak işlenmiş kabartma bir figür yer almaktadır. İki hayvanın mücadelesi konu alan ana giriş kapısı oldukça geniş boyutlu kemer şeklinde bu yapının avlu bölümüne ulaştırır. Cami planı dikdörtgen şeklindedir ve çok sütunludur. Avlu içerisinde yer alan sekizgen planlı ile yapılmış şadırvan 8 adet sütun üzerine yerleştirilerek inşa edilmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Siz videomuzu izlemeye devam edin arkadaşlar. Görüşürüz.
Evet, güneş saati. Kolay gelsin. Ahmet Karahisarlı Mushaf-ı Şerif. Divan-ı Kebir.
Muradi Divanı Sultan II. Murat. Silsilename Risale-i Aşiriye.
Bir dakika, bir tane daha alayım. Tamam.
Menahi Miyah Kitabul Haşayişi Fit Tıp. Duaname Acayibül Mahlukat ve Garariyubu Levmecuvat. Ya orijinal olur mu? <laughs>
Yani yıpranmamış çünkü.
Orijinal değil ya. Yani kopyasıdır.
Hadi gel.
Aa, olur mu gerçekten?